Merhaba arkadaşlar, birisi yorum yapmış. Hocam ben Kürdüm ama sizi çok seviyorum. Ya bak, French Boxer var. <laughs> Benim Boston Terrier'in şeyi, akrabası. Hocam Kürdüm ama sizi çok seviyorum. Yani bu aslında bu yorum ilginç ve beni rahatsız etti yani. Artık ben mi yanlış algı oluşturdum bilmiyorum. Hocam Kürtler hakkında ne düşünüyorsun filan diye yorum yapanlar da oldu. Şimdi arkadaşlar Kürtler hakkında ne düşünüyorum? Ben Kürdüm ama sizi seviyorum filan. Bunlar aslında hoş olmayan şey. Yani beni kendimi kötü hissettiren yorum. Ben Türk'üm bildiğiniz üzere. Baba tarafım benim Karadenizli. Anne tarafım Tatar. Yani DNA testi de yaptırdım. Harbi Türk yani. Orta Asyalı zaten prototipten de belli. Orta Asya Türk'ü. Şimdi tabii ki bu şu demek değil yani ben Kürtlere karşı bir ön yargılıyım filan değil. Kürtler hakkında ne düşünüyorum? Onları da onu da söyleyeyim, anlatayım. Arkadaşlar şimdi Kürt'le bu PKK gibi örgütleri birbirinden ayırmak lazım. Şimdi benim sevmediğim PKK'dır. Bu tip örgütlerdir. Kürt değil. Yani arada çok büyük fark var. Kürtler hakkında ne düşünüyorum? Şimdi aslında ben Kürtleri severim. Güneydoğu gezisi de yaptım. Hatta önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. İstanbul'da ben çocukken Kürt çok azdı. Mesela bizim o tarafta filan çok azdı. Bir aile vardı benim bildiğim. Aksaray taraflarında gelmeye başlamışlardı. Yoktu yani eskiden. Yani 80'lerde yoktu. Çok azdı. Sonradan gelme. Hatta size şunu söyleyeyim. Almanya'da filan da Kürt yoktu. Fransa'da yoktu. Sonradan göç etmeye başladı Kürtler. Özellikle bu PKK'nın filan Avrupa'da filan yoğunlaşması 90'lardan sonra oldu. Eskiden yoktu. Bırak PKK'lıyı, Kürt yoktu yani. Çünkü gurbetçi Türkler belliydi yani. Ya Karadeniz'den filan gitmeydi genelde. Neyse Kürtlerle ilgili ne düşünüyorum? Arkadaşlar Kürtleri ben aslında severim. Kürtler Bizim binlerce yıldır birlikte yaşadığımız bir millet ve enteresan bir millet. Yani Kürdün iyisi iyidir. Gerçekten çok iyidir. Kötüsü de lanettir yani. Tam kötüdür. Böyle pek iki ayarı falan yok gibi. Bak ben Güneydoğu seyahati yaptım. Bundan 15 sene önce filan. Atladım arabaya. Annem babam da vardı. Böyle bir çıkalım dedik. Kapadokya, Mapadokya, oradan aşağı Adıyaman, Kahta, oradan şeye gittik. Nemrut Dağı'na çıktık filan. Dolaştık arabayla. Yani birkaç bin kilometre yaptık. Urfa'ya da kaldık filan. Şimdi orada şunu fark ettim ben. Hatta oradan Siverek'ti sanırım. Siverek'ten feribota bindik. Büyük baraj gölü yapılmış, çok güzel. Feribotla arabayla karşıya geçtik filan. Kahta'dan Siverek'e geçtik sanırım. 15 sene filan oldu. Tabii biz yolda duruyoruz. Molalar için filan. O Siverek işte o tam böyle aşağılar Mardin filan. Yolda duruyoruz dedim. Mesela köy içine giriyoruz filan. Mola veriyoruz. Mesela camide durduk mesela bir yerde bir köy içerisinde. Cami. İşte annem babam namaz kılacak filan. Abdest alacaklar. Ondan sonra köyün içinde bir cami. Kürt köyü. Dedi ki şu caminin tuvaletini kullandık biz babamla. Şu kadınlar için tuvalet yok. Şimdi annem birisinin evine çağırdı. Evine girdik. Yani annem banyoyu kullansın diye. Bak, hiç bizi tanımıyorlar. Kadın Kürt. Siverek'tiydi sanırım. Kadın sıfır sabun çıkardı bak. Sıfır havlu. Misafir havlusu. Misafir sabunu. Yani öyle bildiğin sıfır ya, yeni. Çıkardı. Bak tramvayla aynı yerden gidiyoruz. Tramvay bizim geçmemizi bekliyor şu anda. Tam karşıda.
Neyse şöyle girdik biz, girelim. Yani misafirperverler. Git mesela 10 numara sizi ağırlarlar. Öyle cana yakın millet. Yani ben onu gördüm Güneydoğu'ya gittiğim zaman. Sonra Kürt asıllı arkadaşlarım da var İstanbul'da. İyilerdir yani. Dedim ya, iyisi iyidir. Ama kötüsü de kötü. O yüzden genelleme yapmamak lazım. Yani benim dedim ya, Kürtleri severim, PKK'lıyı sevmem. Yani bu tip devlete karşı devleti yıkmaya çalışan grupları sevmem. Yani bir Türk olarak bunu kabul etmem. O yüzden ayrıştırmak lazım. Yani PKK ile Kürtleri ayrıştırmak lazım. Aynı şey değil. Kürtler iyidir, bakmayın. Yani öyle benim bir Kürtlere karşı bir ön yargım da yok. Kürtlere değil, hiç kimseye karşı. Bakın ben insanları milliyetine göre şey yapmam, ayırmam. Çünkü saçma bulurum milliyetine göre insanları ayırmayı. Hepimiz insanlar 23 çift kromozoma sahibiz. 46 tane kromozom var yani. Bende de 46 var, Kürt'te de 46 var. Ondan sonra Yahudi'de de 46 var, Yunan'da da 46 var. Yani sonra ırk senin seçebileceğin bir şey değil. Yani sen doğarken ırkını seçmediğin için ırkınla ilgili çok fazla gurur duyma ya da ırkını küçük görme filan saçma. Yani bu tip yaklaşımlarda bulunman saçma. Yani bu senin kazandığın bir şey değil. Ondan bahsediyorum sen. Yani sen kazanarak kendi kişisel becerinle, başarınla elde ettiğin bir şey değil bu. Dolayısıyla sen kendin kazanmadığın, sana doğuştan gelen bir şeyle senin gurur duyman saçma. Yani doğuştan babası zengin olan birisinin zenginliğiyle gurur duyması gibi bir şey bu. Sen yapmadın ki onu, öyle doğmuşsun. Şimdi Türk ya da Kürt. Neticede herkes insan. Yani insanları ben millet olarak ayırmam, din olarak ayırmam. İnsanları ben sadece iyi ve kötü olarak ayırırım. Art niyetli insanlar ve iyi insanlar. Yani böyle bakarım ben olaya. Yoksa beni hiç bağlamaz. Yani ne dini, ne etnik kökeni, ne cinsel tercihi, ne Hiçbir şey beni bağlamaz. İyi insan mı, kötü insan mı? İnsanlara faydası var mı, yok mu? Yani ben özgürlükçüyüm bu bağlamda. Tabii senin özgürlüğün başkalarını terörize etmedikten sonra. Tabii orası da önemli. Sen şimdi özgürlük adı altında başkalarını rahatsız ediyorsan onun ismi özgürlük değildir. Yani sen şimdi özgürlük var diye burada kornaya sonuna kadar basıp aa iyi bağırıyorsan bu senin özgürlük değil işte. Sen başkalarını rahatsız ediyorsun. Yani çok basit bir şekilde anlattım. Protesto edersin. Okey. Ama yakıp yıkmaya başladığın zaman, vandallık olduğu zaman işte olmaz. Yani bunların da ölçüleri var. Yani konuyu toparlayacak olursak benim bu şeye kabul etmiyorum. Yani ben Kürdüm, sizi seviyorum filan. Teşekkür ederim ama bu benim için üzücü bir şey. Kabul edebileceğim bir şey değil. Yani öyle bir algı oluşturduysam belki o da benim hatam. Ben doğuda da askerlik yaptım. Kars'ta Kürtler içinde bulundum yani. Gerçi Kars'takiler de merkezdekiler çok iyi değildi, onu söyleyeyim size yani. Böyle askeri düdüklemeye çalışan esnaflardan bahsediyorum. Kürt esnaf. Yani gittiğin zaman fiyatları yüksek tutan filan. Tabii onlara da denk geldik. Ama şimdi bu adam Kürtleri, o adam çakal esnaf yani. Öyle bakmak lazım şimdi. Kürtler böyle diyemeyiz. Ha, Kürtlerden PKK'yı destekleyen var mı? Var tabii ki. Bir sürü var. Ama kalkıp bütün Kürtler şöyledir filan genellemesi yanlış. Ona bakarsan ülkücü Kürt de var yani. Milliyetçi Kürt de var. Yani ikisini ayırmak lazım arkadaşlar. Benim Kürtlerle değil, hiçbir milletin, hiçbir milletle, hiçbir ırkla bir problemim olamaz. Dediğim gibi ben bu tip yaklaşımları zaten saçma bulan birisiyim. Ulan Kürt olsan ne olur, Türk olsan ne olur? Yani neticede 23 çift kromozomum var. Şimdi herkes milletiyle de gurur duyar yani. Böyle de bir şey var. Yani ben mesela adamla tanışıyorum Amerika'da, hiç adını duymadım. Güney Amerika'da bir ülkeden veya adalardan bir yerden hiç adını daha önce duymadım. Bir adam gurur duyuyor oralı olmaktan filan. Yani olur. Ama senin kişisel başarınla elde etmediğin bir şeyle gurur duymak aptalca bir şey yani. Hani kendin başarsan, lan bak ben başardım, şu kadar okul okudum, şunları yaptım, çok para kazandım. Kendin yaptın, okey. Ama sen kendin yapmamışsın, ne anlatıyorsun ya?
Bak yol verdi adam. Türkiye'de olsa 2 saat beklerdik anasını satayım. Türkiye'de yol vermiyor insanlar, biliyor musunuz? Ulan karşıdan karşıya geçerken hiç kimse yol vermez. Burada bir araba, iki araba, üçüncü araba durur. Gerçi Kanadalılar da ekstra kibarlar da New York'ta da 3-4 araba sonra durur yani. Durur yani. Burada durmuyor. Karşıdan karşıya geçmek için Türkiye'de cambazlık yapıyorsun. Bir de ilk böyle benim gibi alışkın olmadığı zaman enteresan. Kadıköy'de bir gün böyle karşıdan karşıya geçiyor. Mümkün değil. Yol vermiyor herif yani. Böyle bir aptallık var Türkiye'de. Bir gün vapurdan çıktım, karşıya geçeceğim Kadıköy'de. Yoğun şey var. Araçların aktığı yer. Tam o rıhtımda. Ulan durmuyor arabalar. Bir tane araba durdu. Bir baktım kız. Ulan dedim işte kadının hali yine başka. Kadın durdu hesabı. O kadar erkek durmadı. Kadın da camdan bağırıyor kız. Savaş hocam, Savaş hocam, ben sizi takip ediyorum. Sizin tavsiyelerinizle ağırlık çalışmaya başladım. İşte sarkıklarım gitti. Hem kilo verdim hem daha böyle kaslıyım, daha diriyim filan. Çok teşekkür ederim filan. Öyle arabadan bağırıyor. Öyle yoksa şey yapsa, park etme durumu olsa inecek. Yani o da beni tanıdığı için yol vermiş. <laughs> Yani sonra <laughs> ulan dedim, demek tanımasa da yol vermeyecek. Hadi bakalım, eve geldik. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Herkese bol şans. Yes! Uzak. Diğer tarafta inner side.
Inner upper peak.
Para çok önemli. Dolayısıyla Sokmak zorunda. Bizde yağ yakmak istediğimizde ne kadar